Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Borsa İstanbul'da hafta içerisinde oynaklığın devam ettiğini gördük ve sizler için de her gün borsa ile ilgili yayınlarımız devam etti. Bugün de yine Mesut Kurt'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Mesut Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi borsada yine e, kırmızıların yoğun olduğu bir gün, yani eksilerin yoğun olduğu bir gün olarak karşımıza çıkıyor. Haftanın son işlem günündeyiz. Ne dersiniz? Borsadaki bu düşüş tamam mı, devam mı?
Borsadaki düşüş aslında haftanın kapanışı önemli olacak. Çünkü biz e, yanılmıyorsam gün tarihini hatırlamıyorum ama pazartesi de olabilir. Şu günden beri e, burada çektiğimiz YouTube yayınlarda hep şunu söylüyorduk. Yani bir baskı altına girip beş bin elli beş bin yüz bölgesine kadar geri çekilme bekliyorduk. Burada beş bin beş yüz altmış altının üstünde atamadığı sürece. E, dünkü yayınımızda da tekrardan burada beş bin dört yüz yirmi beşe güncellemiştik bu yukarıdaki direnci. Dün e, aslında gün içerisinde volatilite biraz fazlaydı. Bir gün öncesinde hatırlarsınız beş bin, daha doğrusu beş bin dört yüzlerden beş bin yüze gelip güzel bir toparlama görmüştük. Dün hacimnin düşük olduğu bir dönemdeydik, gündeydik. E, volatilite vardı ama marjlar çok dar-, e, daralmıştı. Ama bugün açılışla birlikte yine sert satışlar gördük ve bir önceki dibimiz olan beş bin yüz seviyesini test ettik. E, şimdi tamam mı devam mı? E, burada dediğim gibi hafta başından beri şunu söylüyoruz. beş bin elli beş bin yüz ki beş bin elli dediğimiz seviyede elli günlük önemli bir destek. Hani buralardan bir tepkiler gelmesi beklenebilir. Ama teknik göstergeler ve piyasadaki biraz momentuma baktığımız zaman, e, çok olumlu değil açıkçası. Burada eğer yukarıdan bir kısa vadeli bir trade amaçlı alınan pozisyonlar var ise endeks bazında diyorum. Ee, burada beş bin ellilerin altında, yani elli günlük hareketli ortalamaların altında kalıcı olması halinde pozisyonlar belki azaltılıp, e, aşağıda destek bölgelerinden tekrardan alım yapılabilir ki benim gördüğüm eğer beş bin ellilerin altında bir satış baskısı olursa ilk etapta bir, e, dört bin dokuz yüz yirmi ve sonrasında da yine bizim ana destek, kısa ve orta vadeli ana desteğimiz olan dört bin yedi yüz on ve test ettiğimiz dört bin altı yüz seviyesine kadar bir geri çekime maalesef söz konusu, e, olması beklenebilir. Benim burada, e, artık önemli bir direnç olarak gördüğüm seviye ise beş bin üç yüz, hatta belki şunu güncelleyebiliriz şurada beş bin üç yüz yirmi bölgesi kabaca. E, artık bizim için önemli bir direnç. E, tepkiler bu seviyenin üstüne atamaz ise maalesef burada beş bin ellinin aşağı yönlü kırılma potansiyeli oldukça fazla, e, olacaktır. E, şöyle Günlük grafiğe baktığımız zaman henüz yani iki kere beş bin yüzü zaten iki gün arayla oldu. Çok net belli olmaz. Burada bir pozitif uyumsuzluk var mı yok mu göstergelerde ama şöyle mesela biz otuz dakikalık saatlik veya otuz dakikalık grafiğe baktığımız zaman ise burada sınırlı da olsa pardon sınırlı da olsa bir e, pozitif uyumsuzluklar gözüküyor. Şunu tekrardan mesela otuz dakikalığa alalım. E, şöyle baktığımız zaman sınırlı da olsa bir negatif uyum, pozitif uyumsuzluk gözüküyor. Yani ne demek? E, fiyatlar e, dipleri e, test ederken göstergelerin dip bölgeleri ki R S I daha çok kullanılıyor. E, R S I tarafına baktığımız zaman e, hemen hemen yatay, yani sınırlı bir e, pozitif uyumsuzluk var. Ayrıca şunu da unutmamak veya formasyon olarak bakmak gerekirse bu beş yüz onlardan sabah test ettikten sonra bir tepki geldi ve tepki beş bin yüz yetmişleri kıramadı. Benim burada ilk gün içerisinde değerlendirirsek beş tepkiler, beş bin yüzün üstündeki tepkiler beş bin iki yüz beş bölgesinin üstüne atamaz ise burada gün sonunda tekrardan beş bin yüz beş bin elli bölgesine doğru geri çekilme beklenebilir. Gün içi tepkilerin anlam kazanması için beş bin iki yüz beşlerin üstüne bir e, atak sergilemesi gerekir ki onun üstünde de beş bin üç yüz on beş bantı var. Yani burada bir beş bin yüzlerde destek bulup yani bir çift dip olacak mı olmayacak mı işin gerçeği onu takip edeceğiz. Ama e, bir de şuna bakmak lazım. Bu geri çekilmeler sonrasında tepkiler oldukça hacimsiz kalıyor. O yüzden de tepkilerin, e, tepkilerde hisse bazında olur, endeks bazında olur, vadeli işlemlerde olur. E, tepkilerde hacme bakmak lazım. Benim şu ana kadar gördüğüm, yani hafta başından beri satışlarda hacim yüksek, tepkilerde hacim e, sınırlı kalıyor. O nedenle de her yükseliş sonrasında maalesef satışlar görüyoruz. Hafta dediğim gibi elli günlük haftanın üstünde tutunduğumuz sürece belki tepkiler görebiliriz ama tepkiler maalesef e, sanki satışlarla karşılanacak gibi duruyor.
Bugünkü kapanış önemli bir kapanış olacak.
Evet, evet.
Ee, gerçekten gün sonunu ben de merakla bekliyorum. Hafta içinden bu yana piyasada oldukça oynaklığın yüksek olduğunu zaten takip ettik ve sizler için de yayınlarımızı daha da sıklaştırdık. Kanalımızda yayınlarımız önümüzdeki haftada devam ediyor olacak. Kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Şimdiden herkese iyi hafta sonları dilerim. Hoşça kalın.
İyi tatiller herkese.